Tamam. Kayıt ediyormuş arkadaşlar. Biz video dışındayken videoda sanıyorduk kendimizi. Biraz redstone falan topladık. Şimdi ben redstone'ları chest'ten alayım. Başka tinleri alayım.
Bir de elmas topladık iki tane.
Aynen.
Başka bir şey toplamadık.
Battery yapıyorduk. Tin. 4 tin bir tane. Ha, tamam yapayım şöyle. Şöyle.
Öyle bir battery yaptın mı?
Yaptım. Şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. 4 tane tini böyle karşılıklı koyuyorsunuz. Ortası boş olacak şey. <coughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. 4 tane tini böyle yan yana koyuyorsunuz karşılıklı şekilde. Ortası boş olacak halde. Bir tane üstüne copper cable üst tarafı tam ortasına. Altına da 2 tane redstone ve RE batarya yapıyorsunuz. Yaptım şimdi. Sen bana neden furnace attın?
Şey, generator için gerekiyor.
Ha, sahi. Tamam. Şimdi bunu bir de dolduracağız içini. İçini nasıl dolduracağız?
Nasıl içinde olacak?
Bir dakika.
Generator yaptın mı sen?
Hayır. Bir dakika. Şu generator yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bak içi kırmızı olandan istiyor bu.
Şey,
Bizimkinin içi boş.
solar panelle yapılıyor.
Şimdi bir de solar panel mi yapacağız?
Evet ama Advanced veya Hybrid değil.
Kusura bakmayın arkadaşlar, telefonuma bir şey bakıyorum. Nasıl yani?
3 tane ama şey solar panel için de Macerator lazım. Bir dakika, sen ne diyorsun?
Macerator. Ya ben şey diyorum. Şu bateri var ya.
Ha, batarya.
Ha, onun içi kırmızı olan da. Bizdeki şey gri.
Yapamıyor mu?
Aa, ya nasıl yapacağımı soruyorum işte sana.
Denedin mi?
Nasıl yapılacağını soruyorum, sen denedin mi diyorsun.
Ya hayır, denedin mi? Oluyordu galiba.
Neyi denedin mi?
Abi koymayı. Generator yapmayı denedin mi?
Nereye koymayı? Hayır.
Dene bir.
Tamam. Bunu da arkadaşlar Refined Iron lazım. Refined Iron var mı?
Refined Iron yapmak için normal.
Iron'ı iki defa ısıtmamız lazım.
Evet. Ah, ben de şey 14 tane var attım. Şimdi lazım.
Tamam. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şimdi şöyle bakalım.
Evet. Bataryayı en üste koyuyoruz. Ortaya. 3 tane refined iron diziyoruz. Ardından böyle yapıyoruz. <laughs> Ha, oldu. Generator'ımız hazır. Şunu
Şuraya koy bence.
koydum.
Ha. Koy. Şimdi generator'a enerji vermek için kömür kullanacağız. Şöyle enerji verelim. Ve daha sonra copper cable yapacağız.
Evet. Copper cable bende var. 5 tane. Kaç tane yapmamız lazım?
Bayağı bir fazla.
Nasıl yapılıyor diye unuttum şimdi.
Şimdi 18 tane falan yapalım biz.
Copper cable. Nasıl yapıyordu? Bakayım şimdi şöyle. Ha. Copper ingot. Copper'larla ha. Rubber. Tamam, rubber.
Ben yaptım. Aa,
Al benimkileri de o zaman sen. Atayım şöyle.
tamam.
Şimdi istersen başka bir moda geçelim.
Hayır.
Ne yapacağız peki şimdi?
Macerator falan da yapacağız.
Söyle bana nasıl yapılacağını, ben hemen başlayayım yapmaya istersen.
Macerator yaz.
Şu Macerator en baştaki mi?
Ha. Tamam, macerator yaz.
Flint lazım. 3 tane flint, 2 tane cobblestone, machine block, refined iron yine. Şimdi
Machine Blue 8 tane refined iron'dan yapılıyor.
biliyorum onu da. Gravel bulmamız lazım. Bir madene ineceğim ben gravel bulmak için.
Gravel denmez ona. Gravel.
Gravel. Diyorum gravel. Aha, daha ilkinde flint çıkarttım valla. O iki flint, 3 flint.
Güzel.
Oha, 3 tane kırdım, 3 flint geldi.
Ne ballısın be.
Bal. Balcı Hüseyin amcanın oğluyum. Tövbe estağfurullah.
Oo, 41 tane rubber varmış. 45 tane rubber'ımız oldu. 45 tane rubber varmış. Chest'te.
Bendeydi onlar işte, ben de chest'e koydum.
Bayağı varmış ya.
<clears throat> Oğlum bize eve daha camları döşemedik yalnız bazı yerlerine de, neyse boş ver.
Boş ver aynen be.
Böyle de güzel. Manzara. Zombi manzaralar. Manzaram bozdu.
Rubber ihtiyacımız çok var mı?
Ne?
Rubber ihtiyacımız çok var mı?
Yani olabilir.
Hayır, 46 tane, 45 tane rubber yeter mi onu diyorum.
Cobblestone'umuz da var. Yeter ya.
Creeper var.
Yeter gibi sence?
Yeter de onun için extractor denen bir şey var.
Hemen refined
O yüzden. Extractor yapınca bir tane şeyi ısıtıyorsun. Allah. Slime vuruyormuş bana. Vur bana slime. Ya slime vuruyor bana. Ver.
Android. Bana 6 tane copper cable atar mısın?
6 tane ya.
Evet.
Anlatayım bir dakika bekle.
Redstone da lazım.
Bana da yemek atar mısınız? Ah, creeper patladı. Hem de rubber ağacında. Yuh. Ama adam varmış içeride. Daha yeni fark ettim.
Redstone, refined iron. Refined iron var, redstone var. Bir 6 tane copper cable verebilir misin?
Vereceğim.
Neredesin sen şu anda?
Ben şu an rubber topluyorum.
Şu bizim evin yanındaki ağaçlardan mı?
Ha.
Gel.
Biz buraya cennet oluştururuz.
Al sen şunu da belki kullanırsın. Benim şimdilik bir işim görmüyor. Ya da dursun bende. Hadi ver.
Yazsın.
Copper cable.
Dur vereyim. Al sen olsun.
10 tane. Eyvallah. La ya ben W'ye basacağım ama Q'ya basıyorum ya. Kafam karışıyor. Şimdi.
Bu generator ne işe yarayacak dersen enerji verecek. Yani Macerator, compressor, extractor.
Biliyorum. Generator'ı biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları böyle koyuyoruz. Ardından tam ortaya bir refined iron ve yanları da şöyle yapıp şu Electrite adlı şey oluşturuyoruz. Ardından bunu yapmak için 3 flint en üstte.
Project değil bu yapalım biz artık ya. Crafting table chest. Crafting table chest.
Dur. Öyle değil.
Bir dakika ben de bir kill çekeceğim ya.
En ortaya ne koyuyorduk? Ve Macerator hazır.
Ben eve geleceğim.
Dat. Şöyle yapacağım.
Koy yere şimdi onu. Aslında ilk compressor mı yapsaydık? Yok ya, compressor da kolay yapılıyor. Yaparız şimdi.
Ben şeyi yapacağım ya.
Table.
Bir dakika, ben hemen geleyim. Ne var yakın ev.
Ben project table yapacağım.
Evet, Project Table'ı yap bence de sen.
Ya bu arada benim çok fazla zamanım yok. Videoyu çok uzun yapamayabiliriz arkadaşlar. Çok fazla zamanım yok çünkü dayımlara gideceğim de. Arda o yüzden. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şuradan cobblestone'ları ısıtalım. Modlara gördüğünüz gibi yavaş yavaş başladık arkadaşlar. 4 tane şey. Wooden plank. Oha, wooden plank yok. Neyse ben bir ağaç kesip geliyorum. Baltalar elimizde, biz gideriz orman, ey orman. Ya inşallah şimdi videoyu kaydediyordur var ya. Ya koşamadım ben de. Biraz odun toplayayım. <clears throat> Sen yemek istemiştin ha?
Hı.
Gel, neredesin? Ya sağ sol orada. Neyse hiç koşamayacağım peşinden. Ya bence şu şeyleri de kullanmamız lazım. Hazır böyle yer bulmuşken ekilmiş bir yer. Su da var. Oralara bir şeyler ekmemiz lazım bence. Al şunlar sende dursun. Neredesin? Attım bak oraya tavuk.
Tamam. Benim envanterim doldu.
Şimdi.
Dur şu crafting table kırayım ben. Hayırlı olsun.
Ne? Yaptın mı? Home crafting table al.
Ha baksana.
Okey.
Envanterde bak var.
Ben şimdi bir tane daha yapacağım. Şöyle.
Envanteri dolduracağım ben buranı ya. Aslında envanter için değil de şey için aslında burası.
Crafting table yapalım. Bir de chest.
Macerator ne zaman yapacağız?
Şimdi şunu yapalım istersen, zaman kalırsa yaparız.
Ben senin şu an yaptıklarını izliyorum.